Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün Digi ile Pire girdik. Sıralı moddayız. Sezon sıfırlandı biliyorsunuz. Ligi yeni yeni kasmaya başladım. Zaten daha 2 gün oldu. Fazla olmadı. Bugün şöyle tüm yan hesaplarıma baktım. 16.000 maçım olmuş ormanda. Ormanda 16.000 maçım. Fanny'de de 11-12.000 maçım olmuş. O yüzden bugün videonun sonuna kadar kalıp size hiç izlemediğiniz bir olay izletmek istiyorum. Yani ne kadar oyunu okuduğumu. Şöyle yapalım. Mütevaziliği bugün bırakalım bu videoda. Normalde mütevazi oluyorum ama bugün okuyalım. Dur. Abi bizimkiler gelmedi ama Franco muhtemelen buraya gelecek. Evet. Teşekkürler. Şimdi adama diyorum ki abi bu hala orada bekliyor bu arada.
Adım at, tutun ve süzül.
Yok bu bunu bir daha çeker yani maalesef. Hatta var ya şu anda One Man da yok. One Man gelmiş olabilir derken zaten skillini attı bile. Gördünüz mü bak.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Bak. İşte böyle okuyorum ama söylemiyorum. Neden biliyor musunuz? Gerçekten bazen YouTuber diğer YouTube'cu kardeşlerimize <laughs> yani ayıp olmasın, mütevazilik olsun diye.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
%80'ini tanıyorum ve işlerini hiç koymamak için. Güzel, geliyorum. Hop, çok iyi. Şimdi şöyle bir bakayım. Kim varmış buralarda, kim yokmuş. Dur.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Red buff'ına birazcık şöyle rahatsızlık edelim. Almaya çalışalım. Gel bakalım. Tabii şimdi mesela. Oo güzel.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Gel. Fazla duvar bug yapmayacağım. Fazla duvar bug yapmayacağım. Şuradan çıkayım hatta ben. Enerjim yetmeyecek. Çık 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 çık. Abi enerjim yetmez. Çıkmam daha şart oldu.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Çünkü o taraftan ölüm kesilebilirdi One Man tarafından ki One Man zaten gördüğünüz gibi. Abi senaryolar gerçekten bak. Yani mepek diyorlar ondan sonra.
Dikiş işi mi?
Şöyle geliyorum.
Hiç benlik değil.
Hey hey ho hey. <laughs> Güzel. Abi dediğim gibi kimsenin işine ekmeğine taş koymak istemiyorum.
Senin yanında savaşacağım abi.
O yüzden boş ver, az aboneli kalalım. Kıymetimiz bilinmesin. Şuradan red alayım. Abi buraya zincir atacak. O yüzden şu tarafa çekiyorsunuz. Tamam mı?
Deniz ördeği, savaştan minik kuşum ben.
Bak gördün mü? Ya oğlum bak. Zaten atacak. Tamam o basit bir şeydi. Boş ver de. Birazcık şöyle yapayım. Çıkayım. Güzel. Abi red buff bende oldu. Ona tamam atayım şöyle nazaran hani görsün. Bizim digi. Preyiz ya dediğim gibi iki girdik. Bloom'a geliyor yalnız. Gördüm. Zaten gözüküyor küçük haritada. Abi pençem yok. Geldi bak yine o çime kuruldu.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Şu çime gösterdim. Bak. Gördün abi. Bela adam. Bela yapacak bir şey yok. Toplan. Enerjim yetmez buna şu an artık. Toplan toplan toplan. Kesin şunu. Kes kes kes. Tamam. O mesela Franco hata yaptı tamam mı? Bana doğru dönerek. Beni geri düşürmeye çalışıyor ya. Ben orada Franco olsaydım mesela bana doğru dönmezdim. Bana doğru dönüyorsun ve bana kill veriyorsun.
Oh. Şöyle yapalım. Ha, bana kill vermedi. Hani ben almadım ama bana verebilirdi. Bana döndü. Beni niye geri düşürmeye çalışıyorsun o zaman? Büyük hatalardan bir tanesi daha.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Diyerek işimize devam ediyoruz. Aşağı tarafa gidiyorum. Abi hemen dalmayacağım. Hemen dalarsam Vali geri döner. Vali geliyor muhtemelen buraya. Ortada yok şu anda. Dalmıyorum şu an.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Vali gelsin. Geldi. Gördün mü? Bak. Şöyle. Şimdi Vali'de sıra. Abi mesela beni görseydi Vali buraya girmezdi bu suyun altına. Heh, gördün. Bu şekilde planlı projeli oynama oyunudur bu.
Ben buradayım.
Bodoslama oynama oyunu değildir. Şimdi ben mütevaziliği neden sadece bu ellik bırakıyorum? Onu da size söyleyeyim. Ha, söyleyeyim mi söylemeyeyim mi mesela gibi şeyler yani.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Ama bak şimdi birinci sebep, adama diyorum ki en iyisi sensin aynen kardeşim diyorum mesela, böyle leş gibi bir oyuncuya, tamam mı? Adam buna inanıyor. Bir bu.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
At ışınlarını abim at. Güzel bak. Yemin ediyorum bunu bak biliyordum abi. Vallahi billahi biliyordum. Işınlarını atacağını biliyordum ya.
Senin yanında savaşacağım abi.
Işınlarını atsın ben de dedim hani o tarafa onunla beraber ışınlanayım. Tamam mı? Ha, ikinci sebep ise ne zannediyorsunuz? Ben size onu söyleyeyim. Benim hani böyle dostlarım veya beni sevenler değil.
Adım at, tutun ve
Kimin abonesi yüksekse o ondan daha iyi zannediyorsunuz. Değil. Allah çarpsın değil. Adamın 100.000 abonesi ya da 200.000 abonesi ya da 50.000 abonesi var ve bana gelip onu öven toksik kitle de olabiliyor bazen.
Hiç benlik değil.
Lan ondan bana ne, benden ona ne?
İşte seni geçti.
Bay bay. Kardeşim, ben mütevazı oldum diye böyle fazla hızlı büyümüyorum. Kendi çapımda takılıyorum ve bazı öngördüğüm olayları ya da okuduğum olayları bahsetmiyorum sizlere.
Ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Tamamen mütevazilik olsun diye ama bak bu elde bahsediyorum. İlla böyle bahsedersem o zaman çok insan üzülür.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Bayağı sırları ortaya dökmüş gibi bir şey olurum yani. Kimin daha iyi olduğu sırlarını. <laughs> Hadi bay bay. Öyle diyeyim ben size yani. Daha ne diyeyim ki? Ama artık dile mi getirsem yani bilmiyorum. Video 70 like olursa bu arada kardeşlerim, 70 like'da yarın yeni video gelecektir biliyorsunuz.
Sanırım fazla ileri gittim.
Gel bakayım yavru.
Seni yakaladım.
Güzel, yetişemedik. Hır yani, anladın mı? Gitti adam.
Sanırım fazla ileri gittim.
Kızdım gerçekten, sinirlendim Leslie'ye yetişemememe. Yetişemememe. Ne oldu lan ceza gibi.
Lord'a saldır.
Evet şimdi kaplumbağa vakti ama Akai yaşıyor, o yaşıyor, bu yaşıyor, şu yaşıyor.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Burası gank yiyebilir. Franco yola çıktı, gördüm, buraya doğru geliyor halen. Küçük haritadan gözünüzü ayırmayın. Güzel bir yere görüş koydu ve geldi kardeşimiz. Ben bunu şu anda kesersem Akai içeriye atlamaz derken atladı zaten. Güzel, o zaman bunu keselim.
Seni yakaladım.
Senaryo bozuldu maalesef. Zincire yakalandık ve biz de öldük. Şimdi çok güzel bir senaryo kurdum aslında orada kafamda. Şöyle bir senaryo kurdum. Ben ona pençe atardım erken ama Akai içeriye atlamazdı, tamam mı? Akai içeriye atlasın diye pençemi atmadım hızlıca.
Akai içeriye atladı ama senaryoyu bozdular. Çünkü Franco'nun zincirine yakalandım. Franco'nun zincirine yakalanmasam yine senaryo bozulmayacaktı. Dur bakayım.
Muzlayacağım.
Şunu şöyle keseyim. Canı azdı ama. Yani ne yapayım, adam kaçsın mı? Free demeyeceksin buna. Bırakayım o zaman adam gitsin bir izini atsın, ne kadar güzel.
Arkadaşın katledildi.
Mesela birinin canı azdı. Aşağıda kulenin altında bir videomda. Adam kesemedi, tamam mı? ADC'mizden kaçtı çimene. Gittim çimene kestim ve orada kill'in free olduğundan bahsetmiş bana.
Senin yanında savaşacağım abi.
Ben senin bu yorumunu takmıyorum ki. Adamı bırakayım base'ine mi gitsin? Çok komiksin yani. Gerçekten. Cahilsin. Bak şimdi kardeşim.
Arkadaşın katledildi.
Akai orada döner gibi yapacağım. Bak adamı keseyim.
Sakın dövüş için elbise...
Bay bay. Geldim. Tabii ki bay bay değil. Anladın mı? Ben bunu vallahi yapmıyorum. Billahi yapmıyorum. Sizlerle normal sohbet ediyorum. Ama artık gerçekten mütevaziliğe son veriyorum.
Dikiş işi mi?
Yeter yani birader.
Hiç benlik değil.
Mütevazilikle gidelim dedim. Büyüyelim dedim. Edelim dedim. Yok, mütevazi olunca mesela mütevazi insan ne der? Yok kardeş ben iyi değilim. Kötüyüm der. Tamam mı? Ben iyi oyuncu değilim. Kötüyüm der. Bu sefer de inanıyorlar kötü olduğuma.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
<laughs> Oğlum gerçekten Mobile Legends, Mobile Legends.
Adım at, tutun ve süzül.
Şöyle okunuşunu falan da söyleyelim de tek tek. Mesela hecesini de falan söyleyeyim. Ondan sonra derler ki daha adını söylemeyi bilmiyor. Allah'ım dur bakalım. Abi oraya dalamam. Ama burayı kazanmamız için de birisinin ultilerini alması lazım. Onu da yapacak adam yoksa ben yapayım. Al. Tamam, sıkıntı yok. Kardeşim şimdi bunu yapmamın bir sebebi var. Yoksa bu TF'yi kazanamayız. Buradaki TF'yi. Belli yani, baksanıza adamlar çok şey, mesela çok sağlam bir takımla girmiş olsaydım. Eğer ki 5 girmiş olsaydık benim arkamdan dalarlardı, tamam mı? Ben dalıyorum derdim ve dalarlardı. Şu anda zaten daldılar ve TF'yi bakın kazanmaya başladılar bile 1-1. Ya ben bundan bahsediyorum size. Vallahi bundan bahsediyorum. Harbiden bundan bahsediyorum.
Serseriler gölgemi bile yakalayamaz.
Ha, dile getirmedim ama başlıklarda size çaktırmadan ara sıra çaktırmaya çalıştım ama <laughs> anlamayanlar oldu sanırım. İlla tamam bundan sonra böyle oynuyoruz kardeşim.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Kim neyse ortaya çıksın bakalım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Evet şöyle.
Sanırım işte seni yakaladım.
Güzel güzel. Şimdi mesela kimin nereden geleceğini, nereden çıkacağını okursun. Ama mesela kimin ne zaman duvar rüzgarına basabilecek kapasitesi olduğunu, kimin ne ara ölümsüzlüğü hemen hızlıca satıp neydi o?
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Şu donma itemini unuttum lan, o kadar konuştum ki bu el. Kar topu neydi lan?
Neyse işte o iteme hızlıca basacağını, mesela ölümsüzlüğü gidiyor adamın, ölümsüzlüğü alıp hızlı onu alıyor ve o donmaya basıyor direkt, tamam mı? Bunu ne zaman yapacağını onları tabii ki de bilemezsiniz yani.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Çünkü her oyuncunun hızı farklıdır, her oyuncunun kafa çalışma stili farklıdır. Ama mesela nereden bilirsin? Ben size söyleyeyim. Mesela aşağı tarafta baktım mide vale yok, tamam mı? Üst taraf sakin, aşağı tarafta TF var. Vale %1 milyon buraya geliyor yani, tamam mı?
Kaçamayacağım bir yer var mı?
Ve Vale midden gelmeyecek kadar iyi bir oyuncu değil. Bak midden böyle, dur bir dakika abi. Şuna ben...
Sanırım fazla ileri gittim. Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Abi yok ya. Birazcık açılmıyorlar ki. Bakıyorum çıkıyorum geri, <laughs> bak gördün, fark ettiler. Şimdi anlatabilirim.
Sanırım fazla ileri gittim.
Midden dımdızlak yürüyüp de dümdüz gelmeyeceğini bilemezsin değil. Abi adam çok iyi bir oyuncu değil. Midden dımdızlak yürüyüp gelecek. Tamam mı? Belli yani, bunu bilirsin. Sadece birazcık kafa. O kafaya nasıl sahip olabilirsin?
Ben buradayım.
Herkes aynı kafada kardeşim. Kimse kimseden üstün değil. Sadece ormanda 16.000 maç atmışım. Bırakın da bu kadarını da tahmin edebileyim. Çünkü minyonlarımız alt tarafta kuleye dadandı ve evet, çok aşırı iyi olmayan oyuncular o kuleyi tutmaya gider dedim.
Abim ve ben ailenin istihdamını omuzlayacağız.
Tankı gitmiş. Sıkıntı yok. Güzel. Kes bunu.
Yakaladım.
Güzel. Tamam. Abi bazen küçük haritaya bakacağım diye mesela etrafta gelenleri falan da kaçırabiliyorsunuz ama küçük haritaya bakmak daha çok artı avantaj.
Senin yanında savaşacağım abi.
Bundan haberiniz olsun. Kesin ve net haberiniz olsun.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Herkes orada, dur bakayım. Ultisini acaba kullandırttılar mı? Vale hareket etmedi henüz üste doğru. Vale hareket etseydi onun önünü keserdim. O yüzden bir baktım şöyle. Abi Lord'u bekleyelim o zaman.
Adım at, tutun ve süzül.
Satmış gibi olmayalım çünkü stunları var. Onu bana salarsan ya da salmaya da bilirsin aslında ama. Çünkü Blue'yu da yeni aldım sayılır da salsan da iyi olurdu.
Takımın bir kule yıktı.
Dur bakayım.
Gözün nerelerde senin?
Şöyle geri çıkayım. Abi birilerinin ultisini almaya çalışıyorum ki zaten Vale attı.
Ben buradayım.
Şöyle yapsam, şuradan da ben gitsem. Ölümsüzlüğü hızlıca aldım. Ne olur olmaz. Kule mule vurur arkamızdan. Vurmasın. Base'imizi atalım temizce. Bu el güzel geçti. Benim için eğlenceliydi. Biraz dırdır yapınca çok aşırı derecede oyuna odaklanamıyorum.
Yarın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Mesela bu dırdırlar var ya, öngördüğüm konular. Hızlı konuşman lazım ya. Çünkü hızlı öngörüyorsun ve dilinin hızı yetmeyebiliyor bazen.
Nerelerde senin?
Dur. Az bir şey tankladık. Abi bitirebiliriz artık. Bence zorlamanın bir manası yok. Bence gayet güzel temiz bir eldi de bitiremeyeceğiz. Çıkalım o zaman. Çıkalım. Hoppa. Ah ah. Base'imizi atalım. Abi şöyle.
Susamış.
Çok tadında bir maç oldu, tamam mı? Orada bitirmek istedim ama bitiremedik maalesef ki çok güzel bir şekilde bitti. Tam istediğim yerlerde de bitti. Yani çok tertemiz bir video oldu. Ama MVP'lik muhtemelen bizde olmayabilir. Çok dırdır yaptığımız için odaklanmadık. Takım da şimdi bizim iyiydi. Yalana gerek yok yani. Benim öngördüğüm olaylar da bana ayak uydurabildiler. Helal olsun ki şansım varmış yani bu konuda da. Allah'a emanetsiniz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın.